Irak Dışişleri Bakanı Fuad Hüseyin, hiçbir örgütün Irak topraklarından komşu ülkelere saldırı düzenlemesine izin vermeme yönünde yükümlülükleri olduğunu söyledi. Ürdün'ün başkenti Amman'da bir araya gelen Irak, Ürdün ve Mısır Dışişleri Bakanlığı görüşmenin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Irak Dışişleri Bakanı Hüseyin de toplantıda ekonomi başta olmak üzere Suudi Arabistan'da gerçekleşecek Arap-Çin zirvesinin de aralarında bulunduğu birçok konuyu görüştüklerini aktardı. Irak'ın komşu ülkeleriyle dengeli bir dış politikaya önem verdiğine işaret eden Hüseyin, komşu ülkelerin tümüyle ilişkilerini geliştirmek istediklerini söyledi. Ülkesinin gıda, ilaç ve enerji gibi alanlarda büyük zorluklarla karşı karşıya olduğuna dikkati çeken Hüseyin, söz konusu zorlukların üstesinden gelmek için de bölgesel ve uluslararası ilişkileri güçlü tutmaya ihtiyaçları olduğunu kaydetti. Bağdat İşbirliği ve Ortaklık Konferansı'na hem Türkiye hem de İran'ın katılım gösterdiğini hatırlatan Hüseyin, konferansın ikincisine de her iki ülkenin katılmasını beklediklerini ifade etti. Bakan Hüseyin, Irak topraklarına yönelik dış müdahalelerle ilgili bir soru üzerine ise şunları söyledi. Irak topraklarına çeşitli müdahaleler oldu. Bizler de sorunların çözümü için bu ülkelerle diyalogumuzu sürdürüyoruz. Bizim de bazı yükümlülüklerimiz var. Bu yükümlülüklerde hiçbir örgütü komşu ülkelere saldırı için Irak topraklarını kullanmasına izin vermemeyi içeren Irak Anayasası'yla ilişkilidir. Ancak yine de Irak topraklarına saldırılar kabul edilemez, dedi.